Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. 8 numarada her geçen gün yeni bir detay, yeni bir isim. Şimdi bir Afrikalı konuşacağız arkadaşlar. Kuzeyden biraz uzaklaşacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. Sabah çekmiş olduğum videoda söylemiş olduğum gibi hala transferde yeni isimlere, bugün 3-4 tane isme gidildi. Yeni. Bu bence doğru değil. Bence doğru değil arkadaşlar. Şimdi detayları konuşacağım. Trabzonspor takımımızda bir tane yeni isim. Daha önce ligimizde oynamış olan, oynayan daha doğrusu pardon. Jakub tekrardan gündemde şu anda. Bir onun adı geçti. Bir onu değerlendireceğim. Benim gözümde, ben izledim adamı. Ben Antalya'da yaşıyorum. Adamı izliyorum, görüyorum. Maçlara da gidiyorum ara ara. Bütün bu detayları paylaşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir başlayalım. Şimdi Eren'de şöyle bir detay var. Eren'den hepimiz bıktık. Yani kusacağız artık Eren muhabbetinden. Farkındayım. Ben de aynı sizin gibi düşünüyorum. Dikkat ettiyseniz bir önceki videomda da ondan öncekinde de Eren'i artık vitesi indirdim ama oyuncuya oynama maddesi, oyuncuya Avrupa maddesi, oyuncuya bilmem ne kadar puan alırsa maddesi, bir kadar bilmem ne kadar ne yaparsa maddesi, şu kadar maç oynarsa bilmem ne bonusu derken çöp etmişler. Pazarlığı çöp etmiş adamlar arkadaşlar. Bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Bundan sonraki süreçte Eren ne yapacak? Ben size söyleyeyim. Bundan sonraki süreç bu ortamı Eren artıya çevirebilir. Daha da çok hırslanıp sezon sonunda daha iyi bir transfer yapabilmek için Eren bunu artıya çevirebilir abi. Bir futbolcu transfer olabilir, o görüşebilir, görüşmeler olabilir. İyi bir teklif gelebilir. Hedefi belki İstanbul'a gitmek olabilir, olmamış olabilir ama bir adım geriye atıp daha fazla yukarıya sıçrayabilmesi için de bir adım geriye atabilmen lazım biliyorsun. O bir adımı atıp daha çok motivasyon olup, yani o anlamda geriye adım atacak. Daha çok motivasyon sağlayacak. Daha çok işine sarılacak. Sahaya çıktığında daha çok mücadele eden bir Eren gösterecek bize. Biz o zaman alkışlayacağız ve Eren diyeceğiz transferin etkisinden çıkmış. Son dönemlerde herkesin diyor ki ya bu adam transferi düşünüyor. Bak cezalı oldu, bak şöyle oldu, bak böyle oldu. Abi top Eren'de. Ben size söyleyeyim. Bu durumdan artıya geçer. Sezon sonunda müthiş bir transfer yapar. Kimse kimse merak etmesin. Hani ben bunu biliyorum. Bu duygunun ne demek olduğunu biliyorum. Bir hayal kırıklığı yaşamıştır ama onu çabuk toparlayacak. İdman fotoğraflarına dikkat ediyorsanız hep gülüyor. Hep güzel poz vermeye çalışıyor. Neşeli poz vermeye çalışıyor diyorum. Eren tarafını bırakıyorum. Şimdi bir şuradan bir başlayalım. Şimdi diğer 8 numaralarla alakalı şöyle bir durumumuz var. Bakın arkadaşlar. Artem Bondarek.
Filip Ugrinic iki tane oyuncu bugün özellikle bu iki oyuncu üzerinde durduk. Ve Hugo Vetlesen diyorum pardon, Vetlesen. Hugo Vetlesen 3. Şu an 3 tane oyuncu üzerinde durduk. Cedric, şimdi yeni bir stoper, yeni bir orta saha oyuncusu söyleyeceğim. Artem ve Filip, bu iki oyuncudaki rakam çift taneli. Bizim Şaparenko'ları indiremediğimiz yerde bunları indirme şansımızı da ben düşük görüyorum. Zaman kaybı olur. İki oyuncunun da işte 10 milyon euro civarında, zaten bunu söyledik. Yüksek bir maliyet var ve bu oyuncularla alakalı ama Şenol Hoca'nın girişim yapılmasını istediği söylendi. Filip Ugrinic ile alakalı resmi bir teklifin yapılmadığını bir muhabirimiz söylemiş. Artem Bondarek'le bir yoklama yapıldı ama iki oyuncuya da böyle şeyimiz yok yani, fiyatı duyunca bir geri çekildik. Bu çok önemli bir detay. Fiyatı duyunca geri çekildik. Şimdi ligimizden Jakub Kulunski. Şimdi bu oyuncu arkadaşlar, ben bu oyuncu Nuri Şahin buldu, getirdi ve Nuri Şahin'i oynatmış olduğu bir oyuncu. Şimdi ben bu oyuncuyu belki 7 kere izledim, belki 8 kere 90 dakika izledim. 22 yaşında oyuncu, Polonyalı biliyorsunuz. Ligin açık ara en iyi ön liberolarından bir tanesi. Mendy'den bence iyi bir ön libero. Bak net söylüyorum size. 6 numara olarak konuşuyorum. Polonya milli takımında U21'de oynuyor. 16 maç 4 tane asist gol yapmış. 3 milyon euroluk bir piyasa değeri var. Şimdi bu oyuncu toplamda 145 maçta 6 gol 16 asist yapmış. Süper Ligimizde 52 tane maçta 8 tane asist yapmış. Şimdi ben bu oyuncuyla alakalı şunu söylemek istiyorum. Oyuncunun pozisyonları şu şekilde. Çoğunlukla gördüğünüz gibi DPM yazıyor. Çoğunlukla 6 numara. Çoğunlukla 6 numara oynayan bir oyuncu. Çok yönlü oyuncu geçebilen, dribling yapabilen, topla ilişkileri çok iyi olan bir oyuncudan ziyade temiz ve oyunun yönünü çabuk değiştiren, hızlı hücum yapabilen ve birebir de çok çok fazla etkili olabilen, güçlü, koşu mesafesi çok yüksek olan bir oyuncu. Dinamik bir orta saha. Bana göre bakın kıyaslıyorum Mendy ile arkadaşlar. Mendy'den iyi diyorum bakın. Ben beğeniyorum bu oyuncuyu. Nuri Şahin de bu oyuncunun çok üzerinde durdu. Ve benim izlediğim bu oyuncu, ben daha önce de söylemiştim. Gündemde değilken de söyledim. Polonya milli takımda da A milli takımda bir tane maçı var. Yeni milli takıma da davet edildi. Ben bunu sizlere belki de 4 ay, belki de 3 ay önce söylemiştim. Çok iyi orta saha, Antalyaspor'un orta sahasını alabilsek demiştim. Zor bir ihtimal ama ben de Antalya'da yaşıyorum. Antalyaspor'un paraya ihtiyacı var arkadaşlar. Biraz ekonomik anlamda sıkıntıları var. Orada oynayan arkadaşlarımız da var. Hem yönetimde olan kardeşlerimiz, dostlarımız da var. Bildiğim için şu an yönetim arasında bile para toplanıyor ve hatta yönetici aranıyor şu an Antalyaspor'a. Hani gelsin, yeni birileri girsin, hani bir para akışı olsun diye. Acaba buradan bir gelişme yaşanır mı bilmiyorum ama ben bu oyuncuyu çok beğeniyorum arkadaşlar. Jakub gerçekten, ama 8 numara transferi bunu yaparsak arkadaşlar hayat hata yaparız. 8 numarayı ben olsam almam bu oyuncu. 6 numarayı alacaksan tamam Mendy'yi göndereceğim dersin alternatif, ama ben olsam almam. Net söylüyorum, ben almam arkadaşlar.
Jakub Kluczynski'yi ben almam. 6 numara pozisyonu için Banko 8'de bence o istediğimiz 8'i karşılayamayacak. Gene gelsin eyvallah, sık iyi bir oyuncu ama 8'i karşılayamayacak. Bu da gündeme gelen bir oyuncu. Şimdi arkadaşlar yeni bir isim. Gene bu diyabeteler falan konuştuk ya. Cedric Frank Don. 20 yaşında bir fil dişi milli takım oyuncusu. Oyuncu Trabzonspor takımımızın gündemine giriyor. Fil dişi sahilli. Fil dişi U17 milli takımında oynuyor. 20 yaşında oynamış. Oyuncu 2026 yılında sözleşmesi bitecek. Oyuncunun oynamış olduğu Jures Selam, yani bu Arabistan mı Mısır mı nerede oynuyor bilmiyorum. Oyuncunun takımını da şu şekilde gösterelim. Bu oyuncu yeni gece gündeme gelen bir oyuncu. 19 tane maçı var. 7 tane golü var oyuncunun 19 tane maçta. 7 tane golü var. Fildişi sahilinde biliyorsunuz oyuncu. Oyuncu 1.2 milyon euro merkez orta saha oynuyor. Oyuncunun Jurselam'a bonservis bedelsiz gitmiş gibi gözüküyor. Bilinmiyor oyuncunun durumu. Çok yeni bir oyuncu. Bu oyuncuyla alakalı bir girişim yapılabilir. Bir ilgi var deniliyor ama 20 yaşında gelecek vadeden bir oyuncu olarak düşünüyorum. Oyuncu izlemedim ama son dakika gelişmesi olarak bunu sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Oyuncunun hani piyasa değerinde yukarıya doğru tırmanışı var. 1.2 milyon euroya kadar getirmiş. Asıl yeri 8, 6 ve 8 oynuyor. 10 numarada da zaman zaman oynamış. Fildişi U17 milli takımında oynamış. Milli takım kariyeri U17'de bırakmış. Şu an oyuncu 20 yaşında. 1.67 boyunda çabuk güçlü bir oyuncudur mutlaka. Ama gündeme geldi deniliyor. Bence önemli bir haberdi. Önemli bir hani Trabzonspor takımımız ilgileniyor denilen bir isimdi. Ben açık ve net söyleyeyim. Bu kadar çok 8 bu kadar çok son dakika teklifler, onlar bunlar biraz bizde ters köşe yaratır. Ters köşe oluşturur. Çok olumlu bakmıyorum. Transfer politikasında 8'de problemler yaşıyoruz. Yaşamaya devam ederiz. Yaşamaya devam ederiz arkadaşlar. Ama yani bakıyorum 8 numara bitirmek için girişimler yapılıyor. Yoğun bir çalışma var. Yani sona doğru geliyoruz bu konuda. 8'de gerçekten sona doğru geliyoruz. Bu transferde 8 numara bitecek mi bitmeyecek mi göreceğiz. Eriksen'le alakalı soran arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim. Bu dönem Eriksen'in olma ihtimalini görmüyorlar. Önümüzdeki sezon olursa olur diyorlar. Klaassen önümüzdeki sezon olursa. Yani bir tane yıldız oyuncu devre arasında değil sezon sonuna bırakacağız gibi gözüküyor. İnşallah öyle olur. Ama bu dönemde de bir 8 aranıyor. Bakın ben sizlere 3-4 gündür, özellikle son 3-4 gündür uyandırmaya çalışıyorum. Bir problem var diyorum. 8 numarada şu an hala bugün 3 tane oyuncuya gidiliyorsa biz burada düşünmemiz gerekiyor. Bizim bugün burada check etmemiz gerekiyor. Vallahi ben de nasıl bir durum olacağını merak etmiyor değilim arkadaşlar. Hugo Vetlesen de sanki çözülmeye yakın bir oyuncu gibi geliyor. Yani ama Şenol Hoca'nın oyun planına Yakışana istediğini almamız lazım. Şenol Hoca'nın okeyini almadan bir oyuncu transfer yapmamak lazım. 8 içinde 8 yapılmaması lazım. Gene söylüyorum. Geldiğimiz noktada şu anki durum bu. Jakub Krusinski gene bir maliyet yoklaması yapılacak dendi. Orada nasıl bir karşılama görür onu da bakacağız arkadaşlar. Artem Bondrekler falan 10 milyon euro. İyi bir oyuncu. Keşke getirebilsek. Yaşı da 24 ama 10 milyon eurolardan bahsedilen bir yerde bizim 10 oyuncu alma şansımız yok arkadaşlar. Çok zor. Fiyatları ciddi anlamda yukarıda tutuyorlar. Çok zor. Şimdi bizim burada içeride şu an bir hareketlik olur mu olmaz mı önümüzdeki günlerde görürüz. İşte Hüseyin olsun, Serkan olsun oyuncuların ayrılışını bekliyoruz. Denswil aynı şekilde. Eren dur kalacak gibi. Mendy ve Eren'in de hali aynı. Mendy'nin de bir ara bir bocaladığı bir dönem oldu. O transfer Rennes'e gitti mi kaldı mı falan filan hatırlayın. Şimdi inşallah onun defter şu transferi kapatırsak biz de iki oyuncunun da ben inanıyorum performansları normale taşırlar arkadaşlar. Bir 8 muhabbeti biraz yaptık gene. Yeni isimler geldi. Jakobs son dakika iddialarından bir tanesiydi. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.